Erdoğan'ı eleştirsek ne olacak diyerek az önce eleştirdiğin Kılıçdaroğlu ile aynı hizaya geldin, tebrikler diyor Aytaç Aksoy. Ya eleştiriyorum arkadaşlar, eleştirmiyor muyum? Yani Erdoğan'ı eleştiriyorum. Nasıl eleştireyim başka? Mahir Ünal'ı eleştiriyorsun, Erdoğan'ı eleştirmek gibi. Nebati Bakan'ı bir şey söylüyorsun, Erdoğan'ı eleştirmek gibi. Değil mi yani? Diyorsun ki ya kırk bir can orada hayatını kaybetmiş adamlar kader diyor. Böyle bir kader olur mu ya? Hukuksuzluğun adı kader diye dün manşetimizde yazıyor. Bir önceki videoya bak. Daha ne diyeyim? Abi chat'i okuma boş ver diyor. Okuyacağım. Hayır, öyle okumamak yok. Eleştiriye açığız. Benimle ilgili eleştirilere de aynı şeyi söylüyorum. Abi sence çıkış yolu ne diye soruyor. Mücahit Altun Kaynak. Seçim. Her şeye rağmen düşüneceksin. Kim olacak? Diyeceksin ki abicim bu sansür yasasını kim çıkartmıştı? Mahir Ünal. Hangi partidendi? AK Parti'den. San, sandığa gideceksin, oraya giriyorsun ya böyle. Diyeceksin ki ulan sansür yasasını kim çıkartmıştı? kırk bir işçi öldüğünde kader diye kim demişti? Soma'da üç yüz bir işçi öldüğünde avukatı cezaevine atıp şirketin sahibini cezaevinden çıkartan hangi partilerdi? Düşüneceksin. Kendinle baş başa içinden konuşuyorsun. Elin bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor. Bir Millet İttifakı'na gidiyor. Bir... Orada işte bunlar aklına gelecek. Ona göre basacaksın bir tanesi. Çözüm bu. Başka bir çözüm yok. Kader gibi yaşamayacaksın yani. Şu hayatı kader değil çünkü kaderini sen belirliyorsun. Milletvekili dokunulmazlığı kalksın diye oy verenler kimlerdi? Bunu düşüneceksin oy verirken orada. Diyeceksin ki vatanın, milletin bölünmez bütünlüğü mü, özgür bir Türkiye mi? Şimdi bak Kemal Kılıçdaroğlu'nun o tweetlerin devamında dün dediğimiz yere gelmiş. Neydi o dün dediğimiz yer? Getir o tweetleri. Diyor ki biz diyor ikinci yüzyılda diyor çok daha farklı şey inşa edeceğiz diyor. İlkinde sansür, yasaklar, zorbalıklar var. İkincisinde ümit var, bilim var, gelecek var. İlkinde Silivri var, hapis var. İkincisinde özgürlükler var, müzik var, kültür var, sanat var. İlkinde beşli çetiler, varlıkçılar, ihaleciler, dolandırıcılar, pudracılar, aile gökdelenleri var. İkincisinde dinamik, teknolojik yeni bir Türkiye var. Kasım bekleyin diyor. Ve bekliyorum bakalım ne diyecek. Belki de iyi bir şey çıkacak Kasım'da. Nihayet Kasım'da bir uyanış yaşayacak belki de altılı masa. Diyecek ki tamam kardeşim çatır çatır geliyoruz artık. Kasım bekleyin. Umarım bu akşam yirmi biri bekleyin gibi olmaz ama öyle bir endişem de var. Beklentiyi çok yüksek tutmayalım biz yine de. Freedom House raporunda demişler ki Türkiye bu yılda internetin özgür olmadığı ülkeler listesinde.
İftira. Bir şey yazmadığınız zaman özgürsünüz yani. Mahir Ünal'ın kafasına baktığınıza göre. Bir şey yazarsan sen özgür değilsin. <laughs> Düşünmek şimdilik serbest. Ama düşündün, tweet attın, sıkıntı orada başlayabilir. Retweet ettin, daha büyük sıkıntı. Mahlas var, bir buçuk katı daha. Erkan Baş'tan bahsettim. Bakan Dönmez'e demiş ki Japonya'da olsa harakiri yapması gereken kişi demiş. <laughs> Abicim. Sokak röportajlarında bir vatandaş Ekrem İmamoğlu'nu havlayarak protesto etmiş. <laughs> Hay Allah'ım ya. Kışın karda sokakta kaldık. O balık yemeye gitti. Niye bizi karda bıraktı öyle İmamoğlu? Köpek havlıyor öyle. Hav hav köpek havlıyor demiş. Ama Erdoğan bir tane <laughs> demiş. Halkımızın da kafası karışık abicim ya. Bu biraz bizim e, genç arkadaşa benzemedim. TikTok starı oldu ya. Sabahları ne yapıyorsunuz? Uyanıyorum, bakıyorum. Güneşim doğmuş. Biraz müzik, bir duş. <laughs> Modumuzu yakalıyoruz. Ülke nanay. Adam star oldu ya. Reklamlara çıkıyor yani. Kaburgacı reklamına çıkıyor. Diğer fenomenlerle şey yapıyor, konuşuyor. Yakında bizim program bile konuk olabilir. Neden olmasın? Alalım. T O G iki milyon lira olacak. Geçen gün baktım. Bir ilan vardı. Range Rover'ların vergisiz satışı iki milyon liraymış. Vergiyle satışı yedi milyon lira. Çılgın bir vergi. <laughs> Patron çıldırdı vergide abi. Arada beş milyon fark var ya. Zaten yine bir şey, biz kriz yaşıyoruz da kriz yaşayan sensin benim. Yoksa devlette kriz yok. Yeni araç alımı için büyük bayağı bir ihaleye çıkmışlar. Yüzlerce araç alıyorlar. Sen de zaten oturuyorsun mesela. Bir tane kendin araba alıyorsun. Bir tane Diyanet İşleri'ni alıyorsun. Bir tane oradan Orman Bakanlığı'nı alıyorsun. Bir iki tane de yerlisinden şey alıyorsun. <laughs> Böyle alıyorsun abi. <laughs> Ya da oturuyorsun. Ben artık size söyledim yani. Meyhaneye gittiğim zaman, iki kişi gittiğimiz zaman bir, birisi daha var diyorum. Aç diyorum oraya şeyi. Gelecek mi diyor. Yok diyorum, o zaten geldi diyorum yani burada. Biz ikimiz içiyoruz. Üçümüz, üçüncüye de ödüyoruz orada aslında. Niye? İçki, zıkkım içiyorsun çünkü. Kafa bu. Zıkkım içiyor, verecekler. Değil mi? Öyle bir Ö T V'de abanma yani. Ö T V'nin aklın alamayacağı şey yani.
Mehmet Ali Çelebi AK Parti'ye katılmış, rozetinde Erdoğan takmış. Taktı mı? Şu anda grup toplantısı başlamış. Bakayım yakışmış mı? Çok yakışmış. Herkes mutlu. Bak Binali Bey nasıl mutlu oradan. Mehmet Ali mutlu. Erdoğan mutlu. Maşallah maşallah. Çok güzel. Eyvallah elhamdülillah, o da bak güzel bir giriş yapmış. Ne güzel. Ne güzel. Demokrasimiz için çok güzel bunlar yani şeyde hani. İyi transferler. Ebru Polat hanımefendi bir paket sakıza dokuz yüz lira ödemiş. Çiğnediğim tek sakız demiş. dokuz yüz liraya bir sakız kaç lira olsan? dokuz yüz liraya sakız mı var ya?
Bir liradır yani en, en küçükleri iki liradır yani.
bir lira mı? iki liradır. dokuz yüz liraya ne alıyorsunuz abi? <laughs> Araba mı alıyorsunuz? <laughs> Sakız. Sakız çok büyük bir sektör. dokuz yüz liralık. Serhat Akşahin. Sürpriz belgesel var mı diyor. Bizde sürprizler bitmez. Damla sakızı mı almış dokuz yüz liraya? Yok canım, başka bir şey almıştır yani. Ne sakızı bu? Çiğnediğim tek sakız. Vay be. Otli sakız. Biliyorsunuz bu sakız işi de acayip farklı bir şeye dönüştü. Yani gittim Los Angeles'ta C B D mi? C B D'li sakız. Adı sakız yani. Alıyorsun, kafayı buluyorsun. Toronto'da e, artık kuryeler şeye gitti. Amazon mu ne? Taşımaya başlamış. E, esrar taşıyormuş. Tor- torbacı olmuş yani adamlar. Bayağı şey yapıyorlar. Uber. Uber, Uber'i arıyorsun Toronto'da. Uber getirden esrar istiyorsun. C B D ile kafa bulmuyorsun diyorlar. Lan bırak, ne bulmuyorsun işte, C B D ile kafa bulmuyorsun da neyle buluyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Afiyet olsun, ne diyeyim. T R T'den şahane bir sansür. Bak sansür yok diyorlar. Bir belgesel, Hayvanların Dövüş Kulübü diye belgesel yayınlamış T R T'de. Ve de erkek antilopların çiftleşme öncesi yaptıkları kavganın yayınlandığı bu görüntülerde <laughs> erkek antilopun cinsel organını buzlamışlar. <laughs> T R T gerçekten böyle bir tarihe geçiyor. Dünya tarihine geçen bir şey. Suudi Arabistan yapmıyordur herhalde böyle bir şeyi. Hayır mesela sen baktığın zaman ne görüyorsun? Ben baktığım zaman bir antilop görüyorum. Ama buna bakanlar antilopun şeyini görüyorlar anladığım kadarıyla ve de rahatsız oluyorlar. <laughs> Gerçekten hani insan, ya benim aklıma mesela şu kavga eden antiloplara baktığınız zaman ben kafasına bakıyorum. <laughs> Sen neresine bakıyorsun bunu sansürleyen arkadaş ya? Bu neyin kafası ya? Allah'ım ya. Sansürde de bırakın bir sınır olsun kardeşim ya. Bence pantolon giydirselerdi böyle buzlamak yetmez yani hani. <laughs> Antilopun şeyinden bize ne diyor? Ya gerçekten bize ne de yani T R T niye bunu bu kadar <laughs> mesele yapmış, bir adamı tutmuş. Orayı buzlamış falan yani. Dünya tarihine geçiyor ya. Tarih yazıyorlar.